Hepinize merhaba, kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben Argos. Uzun zamandır video atmıyoruz çünkü mucizeden hiçbir şekilde gelişme yok. Yani sadece elimizde şöyle bir poster var ve bir tane de fragman var. Bu videoda yeni çıkan fragmanı detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Videomuza geçmeden önce videomuzu beğenmeyi ve hala kanalımıza da abone değilseniz abone de olabilirsiniz. on bin aboneye azıcık kaldı. O zaman çok uzatmadan videomuza geçelim.
Argos.
Eyes, they all over me, don't be shy. Take control of me, get the vibe. It's gonna be lit tonight.
Evet, bu introyu da bayağı bir özlemişizdir. Öncelikle yeni fragmanı ben beğenmedim. Yani bir aydır yeni bölüm bekliyoruz ve önümüze atılan fragman böyle mi? Neyse, üç tane özel sahnemiz var. O sahnelere bakalım. Evet, Marinette ve Adrien sinema salonuna gidiyor ve önlerinde de bir tane kız var. Birçok fandom da bu kızın Layla olduğunu düşünüyor. Bence de Layla olabilir. Kendisinin elinde akuma gücü var ve o akuma gücüyle de kendisini bu kalemun yapmış olabilir. Fragmanda akumalanmış bir kötü görüyoruz ve bu büyük ihtimalle birinci sezonda akumalanan Pixelatör. Sonrasında Adrien ve Marinette'i röportaj verirken görüyoruz. Birlikte kahkaha atıyorlar. Açıkçası fragman bundan ibaret. Ve yeni poster de yayınlandı ve yeni poster de bu şekilde. Bence poster de güzel gözüküyor. Ama yeni bölümler hakkında aynı şeyleri söyleyemem. Yeni bölümlerin tarihleri henüz belli değil. Yani büyük ihtimalle Mart'ın sonunda belli olacak yeni bölümlerin tarihleri. O zamana kadar da ben de içerik üretmeye devam edeceğim. Önümüzde bol bol zaman var ve bu zamanları değerlendireceğiz. O zaman bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.